Sedat Peker'in videoları ve çürüyen sistem. Yazarlar yıl bin dokuz yüz yetmiş dokuz, aylardan Ocak. Ankara Etimesgut'taki Behiçbey istasyonu yakınlarında iki tren çarpışıyor. otuz üç yurttaşımızın hayatını kaybettiği, çok sayıda yolcunun da devrilen vagonlar altında kaldığı kaza sonrasında T R T ekipleri hemen olay yerine gidiyor. Kesintisiz yapılan canlı yayınlar arasında T R T muhabiri Güntaç Aktan da kazazedelere mikrofon uzatıyor. Türkiye kayıplara ağlarken Güntaç, rayların arasına sıkışıp kalmış, sadece başı görünen ve iniltilerle kurtarma ekiplerine sesini duyurmaya çalışan bir yaralıya soruyor, geçmiş olsun, önemli bir kaza geçirdiniz. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Cevap yerine inilti geliyor. Ama Güntaç ısrar ediyor, nasılsınız? Acılar içindeki talihsiz kazazede güçlükle dudaklarını aralıyor, nasıl olduğumu görüyorsunuz. Ölüyorum. Olayın daha da vahim yanı, bu röportaj, akşam haberlerinde aynen yayınlanıyor. Gelelim günümüze. Sedat Peker'in her videosunda dile getirdiği iddialar, sistemdeki çürümenin vardığı tüyler ürperten boyutu gözler önüne seriyor. Mafyatik ilişkiler, uyuşturucu kara para bağlantıları, vurgunlar, peşkeşler, çökmeler ve bu karanlık ilişkiler yumağında çıkar için yer aldıkları öne sürülen siyasetçiler ve bürokratlarla ilgili dudak uçuklatan olaylar, her videoda birbirine eklenen zincirin halkaları gibi çoğalıyor. Videolarda adı geçenler ise kendilerini aklayacak çabaları gerçekleştirmek yerine, suskunluk içinde kalıp süreci geçiştirmeyi tercih ediyorlar. Ayrıca meclis çalıştırılmıyor, yargı harekete geçirilmiyor. Meclis Soruşturma Komisyonu kurulmuyor, savcılar dudak uçuklatan iddialara el atmıyor. Suskunluk sarmalı, bana tren kazası sonrası rayların arasına sıkışıp kalmış, iniltilerle kurtarılmayı bekleyen kazazedeyi hatırlatıyor. Çünkü çürümüş sistem adeta can çekişiyor. Nereye dokunsanız elinizde kalıyor. O halde hiç zaman geçirmeden topyekun bir çabayla bu kötü gidişi durdurmak, sistemi kurtarıp sağlığına kavuşturmak gerekiyor.